Yaptı.
<laughs>
Okulu.
Ah ulan ah. Kimine karpuz, kimine kelek.
Bana da şalgam.
<laughs> Dünya böyle kurulmuş. Sevenler unutulmuş. Benim kaderim buymuş. Gel içelim arkadaş. <laughs>
Oh.
Evet anneciğim, hayat böyle.
Aha geldik, aha gidiyor.
Oh, kahve de güzel olmuş. Elime sağlık. Sefamız olsun. Oh oh.
Ankara kalsın sizlere.
Ankara kalsın sizlere. İstanbul kalsın bizlere. <laughs> Cigaraları tokuşturak gel. Cigaraları tokuşturuyoruz. Tok. Böyle.
Tırlak.
Bu işler böyle. Adamı şişler. Anne bir mani söylesene.
Mani mi?
He. Şuna çırp oğlum, şu kahvenin içine çırp. Kahve içtim ben.
Kapın kapıma bakar, ateşin beni yakar. Yapma bu kötülüğü, yine yüz yüze bakar.
Bir taş attım suya, ses çıkardı foş foş. Kız ben seni görünce yüreğim bir hoş oluyor. <laughs>
Aynı bok gibi mani.
Oh, sefamız olsun.